Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı.
bir Mayıs bu topraklarda sadece bir bayram değil, emeğin, direnişin ve onurun tarihidir. Ama bugün yine Taksim yasak. Meydan sadece betonla değil, korkuyla, baskıyla, yasakla çevrilmiş durumda. Oysa biliyoruz, Taksim bir Mayıs'ın hafızasıdır ve o hafızayı kimse silemez. bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'de yitirdiğimiz canlar hala bu mücadelenin kalbinde. Bugün meydan kapalı olabilir ama yürekler açık, sesler yüksek, irade dimdik ayakta. Bu düzeni değiştirecek olan yine emeğin örgütlü gücüdür. Ve biz o gücün yanındayız. Dayanışmayla, mücadeleyle, inadına umutla.